Ya kardeşim bu şeyleri niye böyle bırakıyorsunuz ya? Leş gibi yapmışsınız kardeşim traktörleri. Kim ilgileniyor bununla ya?
Ne oldu abi, bir sorun mu var?
Abi bir de sorun mu var diyorsun, gözünü seveyim. Niye bunları yıkamıyorsun kardeşim?
E sen yıka abi o kadar konuşacağına.
Abi sen benim çırağım değil misin burada ya?
Abi seni burada kovalarım bak. Yemin ediyorum seni burada kovalarım.
<laughs> Abi kusura bakma, özür dilerim. Ben yani bir tane arkadaş vardı, ona diyordum ya.
Abi yıka şimdi bunları.
<laughs> Aynen. Bizim mahallede bir Cem vardı. Ben ondan konuşuyordum ya. Allah Allah. Niye üzerine alınıyorsun kardeşim?
Ya ha, iyi abi o zaman sorun yok, tamam.
Evet Cem'cim, biz seninle güzel bir çalışma yaptık. Ve arkadaşlar bu sefer mısır ektik.
Aynen abi, mısır olayına girdik. Biraz para yaptık hatta.
Aynen.
Şeyleri falan da aldık. Bu kesicileri falan da aldık.
Aynen. Arkadaşlar her bölüm aynı şeyi yapıyorduk. Biz de dedik ki biraz video harici çalışalım.
Aynen abi, o çalışmayı da hani göstermeyelim, sıkıcı falan olmasın.
Ya
Direkt abi mısırımızı ektik.
aynen, çünkü bu seriye başladığımızdan beri tarla ekiyoruz, tarla biçiyoruz, tarla ekiyoruz. Yine tarla biçiyoruz.
E yani.
Biraz sıkıntı. Evet, bu sefer farklı bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Mısır ektik ve mısırları toparlayacağız bakalım kardeşim.
Abi bunların çıkmasını bekleyeceğiz değil mi o zaman biz?
Aynen abi. Onların çıkmasını bekleyeceğiz. Bu arada ben zamanı 120'ye aldım kardeşim.
Aynen aynen. Bunlar büyüyor abi bak, güzel güzel büyüyorlar.
Evet, şöyle bir temizleyelim ya traktörlerimize. Pislik içinde ya. Bizim mahallede bir Cem var. Cem, sana anlatayım.
Ha, anlat abi.
Yani hiç ilgilenmiyor bunlarla ya. Bizim mahalledeki ama sen değil abi.
Allah Allah. Ha, ben değilim değil mi yani abi?
Ha, yok abi, sen değilsin. Gözünü seveyim ya, ben öyle şey olur mu ya?
Ha, İyi abi yani hiç bana laf söyler misin zaten sen abi?
Yok abi, söyler miyim ya, ben hiçbir zaman bak arkadaşlara sor istiyorsan yani, değil mi arkadaşlar?
<laughs> Değil mi? <chuckles> Abi <chuckles> al bunu da yıka abi sana.
<laughs> Tabii abi, hemen yıkarım. Başka bir emrin var mı Cem?
<laughs> Abi
<laughs> Abi yalnız ben de tam böyle geri vites yani.
harbiden abi ya.
Abi şöyle bir temizleyelim.
Abi bizim burada bir tane daha yıkama cihazı varmış.
Aynen, iki tane aldık ya kardeşim.
Abi o zaman ben de şunu yıkıyorum, şu mavi traktörü.
Aynen, sen de maviyi temizle bakalım ya. Güzel böyle düzenli çalışacağız arkadaşlar bu sezon.
Abi yalnız nasıl kirlettiysek temizlenmiyor var ya.
Leş abi, çalıştık gözünü seveyim. Bak o kadar mısır falan ektik onunla.
Keşke biçer döveri de yıkasaydık ya.
Yok ya, o çok kirlenmemişti ya.
Olsun abi, ben tertemiz alette çalışmak istiyorum yani.
Allah aşkına abi, burada bührer varken biçer döver de neymiş?
Bührer nerede abi? Mis gibi olmuş bak, sıfır.
Ha, aynen. <laughs> Bu arada abicim bir saniye, ben zamanı düşüreceğim.
Düşür abi.
Bunlar hazır yeşildeyken Cem biz bührer dedik ya. Sen ilaç işine başla kardeşim.
Aynen abi.
İlaçlama yap.
Oo, ben o zaman yıkamayı bırakıyorum abi.
Sen bırak abi, ben temizliyorum bu bölümde.
Bühreri alıyorum değil mi? Aynen.
Aynen, bühreri al kardeşim. Güzel bir ilaçla bakalım tarlaya.
Abi tamamdır. Ben bir ilaçlıyım. Zamanı yavaşlat diyeceğim. Yavaşlatmışsın zaten. Tamam.
Aynen aynen. Zamanı yavaşlattım kardeşim.
Abi bunlar çıkmadan hemen.
Oo, mis gibi mis. 0 kilometre gibi oldu kardeşim.
Vallahi abi bührer de tertemiz. Ben ilaç işine başladım.
Tamam kardeşim. Bu arada şöyle şunu da bir temizleyelim. Hop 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 hop.
Abi bizim ne kadar paramız kalmıştı en son?
Abi 30 bin.
O güzel. Yine var abi baya.
Ya 30 bin işte şeyleri falan sattık. Tahılları sattık. Bunun üzerine 4-5 tane şey yaptık abi.
Aynen.
Tarla yaptık işte. Bakalım abi, yapacağız ya. Olaya gireceğiz. Abi ben bu sezon özellikle ne istiyorum biliyor musun Cem?
Ne istiyorsun abi?
Abi şöyle güzel makineler kullanalım ya.
Abi güzel makineler kullanalım. Güzel olaylara da girelim. Bak şu koyunculuk işini ben merak ediyorum.
Koyunculuk işi muhtemelen inekçilikle aynı da. Bilmiyorum, yapacağız işte abi, değişiklik olsun.
Ya olsun abi. Koyun göreceksin ya sonuçta hani.
Aynen abi.
Sonuçta farklı bir olay.
Kesinlikle kardeşim. Evet şöyle bir temizleyelim.
Sen neyi temizliyorsun abi? Sen hala şeydesin değil mi? Araba yıkıyorsun.
Aynen aynen.
Tabii kolay iş ya.
<laughs>
Bana hemen ilacı kitledin abi.
Abi fazla konuşma, ilaçlı oralara kardeşim, paraya ihtiyacımız var.
İlaç diyorum abi, ilaç diyorum ama ben bugün maaşımı fazla alırım, haberin olsun.
Vay abi sen bugün çok atarlı geldin be Cem.
E abi bizi yordun yani bu tarlada çalıştıra çalıştıra.
<laughs> Evet şimdi şurayı da bir temizleyelim bakalım.
Biz bu mısırlarla şey mi yapacağız abi? Onun adı neydi ya?
Silaj değil ya, ilk etapta satarız gibi geliyor bana.
Ha, silaj. Öyle mi diyorsun?
Aynen. Sen ne yapıyorsun taklacıyı?
Tamam abi.
Güzel. Evet ben 120'yi alayım ya yavaştan.
Al abi yavaştan. Onlar da çıkar hem.
Evet abi kesicimiz hazır mı? Abi yalnız var ya bak adam oraya çekmiş, hiç açmamış bile kesiciyi.
Kesicimiz.
Böyle mi alacağız <laughs> kardeşimiz bunu çıktı?
E abi. E abi daha mısır çıkmadı. Ben onu niye açayım? Gözünü seveyim.
Gözünü seveyim, açsana kardeşim.
Aküden gidecek abi sonra onun elektriği.
Değil mi? <laughs> Evet abi şekil bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Yapıştır. Evet şöyle indirelim ve hasada hazırız arkadaşlar.
Abi zamanında hızlandırdık. Ben ilaç olayını da birazdan bitireceğim.
Tamam kardeşim.
%120 oldu, hadi bakalım.
Bunun ilacı nereden dolduruyorduk? O mavi tanktan mı?
Aynen. İlacını mavi tanktan doldurabilirsin kardeşim. Bu arada ben şu balyaları bir boşaltayım ya onlar çıkana kadar. Evet, ver gazı abi.
Gerçi abi. Abi ben biraz gezmek istiyorum. Beni bir çalıştırma ya. Gözünü seveyim bak.
Nereyi gezelim kardeşim?
Ne bileyim abi. Burası Amerika değil mi?
Amerikanya abi, evet.
Ya abi gidelim New York'a, şeylere, Manhattan'a falan.
Allah aşkına o kadarını yapmamışlar Cem.
<laughs> Abi onu düşünmeleri lazım.
Yani kusura bakma, ayıp etmişler yani.
Onu da ben mi söyleyeyim? <laughs>
Kusura bakma yani Cem.
Abi.
Yani tamam, biliyorum çok üzüldün, anlıyorum ama.
Ya abi bak bunları sinirlenirim ben.
Tamam sus abi, cevap verme gözünü seveyim ya, tamam. Ya bir susar mısın Cem?
Amerika'da geçen bir...
<laughs> Cevap, cevap verme bana abi.
<laughs> Abi, tamam abi. Ben konuşmuyorum şu saatten sonra.
Aynen abi. Bak seni yırmıklarım. Yırmık. Evet şöyle bir gel.
Yok abi ben bir şey demiyorum artık ya.
<laughs> Şöyle bir geri gel. Evet balyaları at kardeşim. Hazır mıyız? Hazırız. Göm. 32.000 var artık.
Sen balyaları mı satıyorsun abi?
Ya iki tane balya vardı. Onları ben cukkaladım abi şimdi.
Ha, iyi yapmışsın abi. Bu Mısır'dan balya çıkıyor muydu ya? Çıkmıyordu değil mi?
Mısır'dan mı?
Aynen.
Mısır'dan balya çıkmaz abi.
Tüh be abi.
Mısır'dan balya çıkar mı canım? <laughs>
<laughs> Abi niye çıkmasın? Bunun da şeyi var sonuçta yani.
Abi nerede görülmüş? Mısır'dan çıksa çıksa uzaylı çıkar kardeşim.
<laughs> Aynen.
Biliyorsun yani Amerikan filmlerinde çok böyle Mısır tarlasında.
Değil mi? Ekin halkaları falan.
Aynen. Alienlar abi. Yok yani ne alien'ı? Alienler.
Aliyenler abi bak yanlış söyleme.
Aynen. Alienler, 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 alienler.
<laughs>
Abi öyle bir şarkı yapacaksın. Amerika'da tutacak. Ondan sonra parayı vurup Amerika'ya kaçacaksın be kardeşim.
Ya abi bırak kaset hayallerini de biz şeyimize bakalım ya.
Yani orada Eli, Ali, Alien.
Tarlamıza bakalım.
Bak Alien'la Alien şu an mindfuck oldu benim kafada. Alien mı desem, Alien mi desem ama biz Alien diyeceğiz.
Alien.
Aynen. Amerika'da abi Alienler tutuyor kardeşim.
Yani içinde alien olan her şey tutuyor abi.
E tabi abi bir mastika mastika yapacaksın. Alienler, alienler.
<laughs>
<laughs> Amerikan yalılar da oynayacak abi, dayanamayacaklar falan. Bu Bedük'ün bir tane klibi vardı biliyorsun değil mi?
Abi Bedük nedir gözünü seveyim.
<laughs> Serhat Bedük abi şey vardı. Otomatik diye bir şarkısı var.
Herif <laughs> ama çok severim ya. Çok güzel söylüyor.
Abi.
Şeyde abi şeyde söylüyor ya düğün salonunda.
Abi.
Kol bastığıyla falan herif şey yapıyor. Yabancı parça söylüyor yani. Moving force, moving back.
Abi.
Moving force, <laughs> moving back. Moving force, moving back. Abi Bedük adamımdır ya.
Abi.
Bak YouTube'da izle yani.
Ya bir de abi. Abi, yok kalsın ama ya bir de senin şu tipe bakıyorum da iyice komik oldu ya.
<laughs> Aynen değil mi? Çakır gözler falan.
Böyle kaset hayalleriyle yanıp tutuşan bir <laughs> genç.
Evet. Anadolu'nun bağrından koptuk geldik kardeşim buraya.
Abi bırak işine bak, gözünü seveyim.
Aynen abi. Can burayı kesin sen ekmedin ha. Bak boş bırakmışsın orayı. <laughs>
Yok abi, bu benim suçum değildi.
Aynen abi. Serhat Bediü'ye de buradan selamlarımızı gönderelim. Gerçekten bak Cem işin şakası bir yana tavsiye ediyorum yani.
Bedü mü abi?
Aynen.
Vallahi abi hiç dinlemedim, bilmiyorum, o yüzden öyle şey yaptım ama.
Kesinlikle dinle yani. Elektronik müzik ondan sonradır abi.
Onu güzel yapıyor diyorsun.
Harika yapıyor yani. Gerçekten dinlemelisin.
O zaman şey yaparım abi, bir kontrol edeyim yani.
Aynen abi. Hatta özellikle bu otomatiği yap abi. Otomatiği ara.
Tamam abi, bir <laughs> onu dinlerim şeyden sonra.
Ama otomatik diye aratma yani. Automatic diye arat.
Aa, ben direkt <laughs> otomatik diye.
<laughs> Aynen. Evet.
Abi ne oluyor, sen biçer döveri falan biniyorsun.
Abi ilk olaya ben gireceğim.
Hayda, ben ne yapayım abi?
Bak keserim.
Ben oynayayım mı burada?
<laughs> Keserim bak. Oo çıktı abi.
<laughs> Oo harbiden çıktı abi.
Ver gözü.
Ver abi sen gazı.
Abi ne iş? Bir dakika lan ne iş? Bir dakika ne oluyor?
Almıyor mu?
Daha çıkmamıştır ki ya. Sarı oldu ama. Dur bir saniye bakacağım hemen.
Ne oldu abi, sarardı mı yoksa?
Abi tamam işte hasada hazır.
Allah Allah. Şeyi mi açmadın abi? Biçer döveri mi açmadın?
Hemen bakıyorum kardeşim. Biçerde var da açık.
Kesici bir şey yapılıyor mu? İndirme falan var mı?
Çalışmıyor abi. Lan bize bozuk malı kakalamışlar.
Abi yine mi bozuk malı kakaladılar ya?
Aynen. İşçiye kiralıyorum çalışıyor.
Allah Allah. Bir insen abi.
Dostum ben de baga girdi bu ha.
Ya alıyor abi şu an.
İşçiye kiraladığım zaman oluyor. Bir denesene ya. Ulan var ya gözün kaldı Cem ha.
Abi ben ne yaptım? Gözünü seveyim. Alıyor, bende de alıyor.
Sen de alıyor bende niye almıyor abi?
Abi bu benim işimdi. Ben sana dedim. <laughs>
Gözünü seveyim Cem. Kakalamışlar bana ya.
Ya abi sen de baga mı girdin?
Ne iş oğlum parmak iziyle falan mı çalışıyor çekici? Şey çekici diyorum ya.
Abi harbiden baga mı girdi ya?
Bir daha insene bir deneyeceğim.
Bir aynen bir denesene abi.
Bak şimdi kesiciyi indir.
Tamam.
Çalışmıyor.
Abi B'ye falan basıyorsun değil mi?
Aynen aynen, B'ye basıyorum şu an çalışmıyor Cem.
Allah Allah, olaya bak. Bir ilerle abi, iyice bir ilerle.
Ya yok abi, ilerlesem ne olacak? Bak şimdi B'ye falan bastığım zaman ses bile gelmiyor.
Allah Allah. Olaya bak ya.
Kesiciyi katla bir abi.
Bir katla bir daha aç. Bir kapatıp açsak <laughs> belki düzelir abi.
<laughs> Aynen. Aynen böyle yağlasak falan. Yok abi çalışmıyor bende, gözünü seveyim.
Abi olaya bak.
Yani ilk defa bu bug'la karşılaştım ha.
Dur ben aynen tamam. Bende çalışıyor abi.
Neyse sen topla kardeşim. Tamam kardeşim, sen bir toparla orayı.
Hayır bende de çalışması o zaman kötü olurdu işte.
Çok deli sıkıntı olurdu hem de. Evet şu bührenimizi bir çekelim kardeşim şuraya.
Abi neyse.
Bu arada arkadaşlar demişler ki abi ucuz traktörleri satın ya falan. Oğlum zaten ucuz onlar, bir para mara vermiyorlar. Böyle ufak tefek işlerde kullanıyoruz.
Aynen abi zaten para gelmeyecek, en azından öyle küçük işlerde şey yapar, işe yarar yani.
Aynen. Biz şimdi bir tanesine bağlayacağız abi mesela ilaçlamayı bilmem neyi. Olaya gireceğiz. Biz şimdi senle biraz mısır olayına girelim Cem.
Abi. Aynen abi sen bana römorku getirir misin? Çünkü doldu bu.
Yok römork şeyde Cem. Aynı yerde.
Nerede? Aynı yerde derken abi.
Boşaltıyorduk ya abi.
Dur ha dur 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 aynen tamam.
Duvarın altında oraya bırakmıştık en son. Öyle duruyor abicim ben.
Onu aslında biraz daha ileri almak güzel olurdu abi.
Traktöre falan bağlı değil zaten. İleri mi almak güzel olurdu?
Hop dur gözünü seveyim ne yapıyorsun?
Tam lan oradan da takılmayı başardın ya, helal olsun sana Cem.
Abi ne yapayım ya bu. Tamam tamam ben hallettim abi. Bunu boşaltıyorum buraya. Yalnız hasat bayağı iyi geldi haberin olsun abi.
Harika kardeşim. Evet şöyle uyarı ışıklarımızı açalım. Açmayanları uyaralım kardeşim.
Hadi bakın ben açmadım abi ne olacak?
Seni çok deli uyaracağım ben bu gece.
<laughs>
Bak hava kararıyor yine Cem.
Bir
Gözümü yine takla bürüyor abi.
elektrikli testereyi alırım diyorsun abi.
Oğlum Aliyem basacak bak burada söyleyeyim sana.
Abi taşlarız.
Aynen.
Ben olaya devam ediyorum abi haberin olsun da.
Tamam kardeşim. Şöyle bir dönsene oğlum, ne yapıyorsun? Hareket mi çiziyorsun ya? New York caddelerinde drift mi atıyorsun kardeşim?
Kime diyorsun abi?
Bizim elemana diyorum. Kendime diyorum aslında. Ben yönetiyorum adamı.
Abi işçiye falan hiçbir şey kitleme de bak.
Tamam abi.
Çünkü bu adamlar bizden parayı sömürüyorlar.
Kesinlikle kardeşim. Bu arada bu bizim traktör yani bir önceki toparladığımızda da böyle 3 saat uğraştırdı bizi abi. Çekiş biraz sıkıntı.
Evet, ilerliyoruz kardeşim. Cem toparlıyorsun değil mi?
Toparlıyorum abi. Sen neyle uğraşıyorsun?
Gel abi iş bölümü yapalım seninle. Ben ona geçeyim, sen buna geç biraz.
Abi buna geç de bakalım çalışacak mı sende?
Bir daha deneyeceğim ben.
Aynen abi. Ben indim şu an.
Tamam.
Bir merak ettim ya, çalışacak mı? Abi yapma ya.
Abi nasıl çalışmaz ya?
Ya nasıl ya? Abi bir şey mi gözden kaçırıyorsun diyeceğim de hani kaçacak bir şey de yok.
Allah aşkına bıraktım bak çalıştı.
Ne yaptın abi?
Kesiciyi bıraktım abi yere Q'yla.
Ha, geri aldın çalıştı.
Tek ya Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şey olabilir mi Cem ya?
Abi baga bak ya. Neyse abi ben diğer işe geçeyim.
Cem gel abi. Yok yok oraya gitme, gel abi. Bak tam bir çardöverin arkasına geç.
Dur geçiyorum abi.
Aynen. Oo mis gibi abi bak.
<laughs> Abi abi ne yapıyorsun gözünü seveyim.
Mısır çöpleriyle. Oh oh oh. Şöyle arkanı falan da.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Abi yıkıyorum seni. Kutsuyorum işte.
Allah'ım mısır çöpleriyle beni orada oynattın abi resmen ya.
Aynen abi. Gözünü seveyim abi. Çiftçinin biliyorsun yani olayı budur ya.
Eğlencesi budur.
Kesinlikle kardeşim.
Bu arada bu çalışıyor mu şu an? Sen bununla ne yapıyordun abi? Temizliyor muydun?
Temizleme yapacağız abi.
E bunu ekmiyor şu an bir şey.
Ekmeyecek abi zaten. Ekmemesi gerekiyor.
Tamam. Yalnız abi bu çok yavaş ekiyor.
Hop hop hop.
Şey temizliyor ya.
Oğlum bir dakika, ne iş? Katla şu kesiciyi, gözünü seveyim.
Abi bu nasıl bir yavaşlıktır ya?
Aynen. Sen bir önceki şey yaptığımızda ekinleri satarken ben onunla cebelleşiyordum işte orada.
Abi olaya bak.
Evet şu an yüklüyoruz kardeşim. Güzel. Ya bu ilaçlama gerçekten işe yarıyor ya Cem.
Bunu işçiye kilitledim. İşçi bile çalışmadı abi bunda.
Abi işçi çalışmaz onda, sen çalış onunla. Gözünü seveyim.
Dur ne yapacağız ki buna da?
Ver göze.
Abi bu da bende çalışmayı durdurdu ha.
Nasıl yani?
Dur kaldır.
Yok yok, yokuşa geldiyse öyle yapıyor. Tamam orası yokuş işte.
İndir. Ha tamam.
Öyle yavaş yavaş çekeceksin işte.
<laughs> Abi gözünü seveyim bu kaç yılda bitecek?
<laughs> Gözünü seveyim, sana boşuna kitlemedim ben onu.
Hayır biz buna niye ekeninden almadık abi?
Hiç bilmiyorum abi. Aa bir dakika lan.
Ne oldu abi?
Bir saniye, biz bu şeyi niye çalıştıramadık biliyor musun Cem?
Niye abi?
Ya
Şöyle katla bakayım. Ha yok, tamam anladım. Ya acaba sağ altta şey var ya. Hem ön tarafı kontrol ediyorsun hem alt işte hem şeyin kendisini, biçer döverin kendisini.
aynen.
Şimdi bak. Biçer dövere geç. Ulan tabii ya. Cem biz biçer döverde işaretliymiş abi. Şey pardon. Kesicide işaretliymiş. O yüzden çalıştıramamışız biz. Bak falan değil o.
Aa, anladım anladım.
Ulan işe bak ya.
Neyse abi ya.
Evet.
Abi bir şey diyeceğim. Ben şu an temizliyorum da niye bir yandan eken vardı ya bizim. O ne oldu?
Abi biz tekrar mısır ekeceğiz biliyorsun. Mısır ekme cihazı aldık ya onun için.
Aa abi desene bana baştan ya.
Ha ben 55 yaşındayım. Ben buraya alışveriş için geliyorum.
Ben
Ben anlamıyorum. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var.
<laughs>
Sabah gelin akşam soğuğu yiyip geçip gidin eve.
Abi ben hala şu oyunu öğrenemedim bir türlü ya. Gözünü seveyim.
Aynen abi. 70 bölümü geçtik.
<laughs> Aynen.
<laughs> Cem, Cem hala niye bu ekmiyor diyorsun yani.
Ya bir de hayır ben neyle uğraşıyordum 70 bölümde onu da anlayabilmiş değilim.
Ya genelde sen angarya işlerle uğraşıyorsun.
<laughs> Aynen.
Mesela 70 bölüm adama diyorsun ki abi. Ya Cem sen şu biçer döveri al burayı toparla.
Aynen. Ama abi harbiden ben hiç yani ekme olayıyla falan çok ilgilenmedim.
Olayı oydu senin. Haklısın da yani.
Ben o yüzden bilmiyorum. Özellikle mısır olayını hiç bilmiyorum ya.
Ya yok şimdi şöyle bir şey var Cem'cim. Biz bir ton oyun oynuyoruz. Arada kafa karışması çok normal. Bak az önce hiç yapılmayacak bir hatayı yaptım ben.
Aynen. Aynen. Ya olsun abi normaldir yani.
Yani biz şu an sabahın 5'inde çektiğimiz için bu videoları. Bir de böyle bir durum var değil mi?
E bir de yani öyle de bir durum var. O yüzden normal yani.
Aynen.
Bu arada ben şöyle bir döneyim.
Evet.
Abi güzel de çalıştık var ya. Güzel iş çıkardık.
Aynen abi. Bu sefer mısır olayına gireceğiz. Silaj olayı biraz ileride olacak arkadaşlar. Bakalım abi. İlk önce şu mısırı bir toparlayalım da. Olmadı silaj işine de girişiriz. Şey yaparız Cem. Silaj biçer döverinden alırız bir tane.
Aynen aynen. Ona da zaten bir şeyler almak gerekiyor.
Böyle şekil şumul fermante işlerine falan gireceğiz. Ayrıca biz bu sezonda şunu da yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız Cem? Ağaç dikeceğiz abi.
Aynen abi ağaç olayına da girelim.
Ağaçlar fidana, fidanlar ağaca.
Abi ağaç ağaç.
Yok <laughs> pardon. Ağaç fidana gitmez ki oğlum. Geriye mi gidiyor lan bu?
<laughs> Abi uyaracaktım seni ama.
Aynen. <laughs> Geçmişe dönüş 2. Evet, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli güzel yurdumda, değil mi? Öyleydi.
Aynen öyle abi.
Evet, Cem'cim ne yapalım? Dilersen videomuzu burada noktalayalım.
Aynen abi. Güzel çalıştık, güzel iş çıkardık. Mısır olayına devam edeceğiz zaten.
Aynen. Evet, Mısır olayına devam edeceğiz arkadaşlar. Özellikle bu sezonda biraz ara ara gelişmeler yapabiliriz. Hani Biraz daha böyle hızlı gelişim için. Çünkü her bölümde aynı şeyi de yapmak istemiyoruz işin açıkçası.
Aynen öyle abi.
Biraz böyle ara ara gelişip yeni makineler alıp olaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.